Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi balya yapıyoruz. Yulaf balyası. Tümosan 6155 var. Aynı zamanda balya makinesi de tümosan. Ben de bir taraftan kalanlara tırmık çekiyorum. Bu böldüğümüzde yatan kısım buralarda. Biraz kalıyor. Başlarda falan. Ben de onları alıp en yakındaki sıralara götürüyorum işte. <clears throat> Güzel balya çıkıyor gibi ama bir bakalım sayısını, şimdi 4. sıraya girecek. 40 balya çıkmış. 3 sırada 40 balya. Hatta 39 işte. Fena değil gibi. Hani sıralar bayağı kalın da. Özellikle şu orta kısım bayağı kuvvetli olduğu için güzel çıktı. Bakalım kenarlardan nasıl olacak. Şimdi çoğunlukla hep sapın kuvvetli olduğu yerlerde gitti de. Ya mesela şu kenarda kuvvetli değil be. Şu iki sırada da iyi. Bu sırada fena sayılmaz hatta. Balya makinesi sadece ot için, haşpayı yok. <clears throat> 6155 ile. Makina da traktörde 2017 model olması lazım. Ben şuraları alayım. Çukurda kalan kısımlar biraz şey oluyor da. Çukurda kalan kısımları tırmık tam alamıyor. Öyle söyleyeyim. Ama bu, yani biraz da fazla kalıyor aslında. Gerçi ben bu sırayı sanırım aktarmamışım da. Yani hani topladıktan sonra en son bir kere daha aktarıyorum normalde. Herhalde bu sırayı aktarmayı unutmuşuz. Çünkü tabanla normal tamburunun yatırdığı sıra şeklinde duruyor bakın. Bunu alamayabiliyor makine. Sabahtan bir 3 dönüm falan yonca bastık. O 3 dönüm yoncadan yoncalar geç kalmıştı biraz. Biçelim dedik. Tam biz biçeceğimiz sıra hava durumunda 2 hafta yağmur gösteriyordu. O yüzden biçememiştik. Ben şimdi biraz şurayı falan toparlayayım. Birkaç sıra daha döndükten sonra videoya devam ederim. Evet arkadaşlar, şimdi makineye bindim. Bir Yücel abimize makine hakkındaki görüşlerini soralım. Bir başlasın, çıkalım yukarı doğru da. Tırmığı da yanıma aldım, belki lazım olur diye. 1500-1600 devirlerde yapıyoruz balyaya. Görünmüyordur büyük ihtimal o da.
Yücel abi traktör nasıl, makine nasıl?
Tümosan marka traktörümüz 6155. Traktörümüzden de makinemizden de gayet memnunuz. Üçüncü sezonumuz. Arızamız yok şükür.
Maşallah. Daha ne traktörün ne makinenin de pek büyük bir arızası, hatta hiç arızası olmadı. Büyük bir arıza da değil.
Hiç arızası olmadı daha. Büyük hiç arızası olmadı.
İkisi de 2017 model değil mi abi?
Aha. Şükür şu an çalışıyor.
Traktörün camları tamburludan dolayı sökük arkadaşlar. Tamburluyla da biçim yaptığı için kendisi.
Camda sabit cam olduğu için kırıldı, sökmedik.
Bu sökülmediği için kırıldı, yapacak bir şey yok ona.
Evet. Şimdi Yatakköy Muhtarı Halil Çetin'in tarladayız. Muhtarıma balya basıyoruz inşallah. Ayarlarını sonuna kadar sıktık. Kızmasın bağırmasın dedik. <laughs> Durumumuz bu.
4 takviye mi gidiyorsun abi?
2'nin 3'ü 2'nin 4'ünden balya basıyoruz yulafta. Yonca'da 3'ün biri seriyle de basabiliyoruz. Yulaf tarlaları biraz engebeliler. Sıkıntı var. Bak gördüğünüz gibi.
Sırt olan yerlerde tırmık takılıyor arkadaşlar. O yüzden dönmüyor. Şu an yulaf sezonunu hemen hemen ortaladık. Bir sonuna doğru geliyoruz yani.
Geliyoruz inşallah. Bak kendi yulaflarımız duruyor, biçilecek.
Burası arkadaşlar bayağı boyluydu. Arka tekerler falan kapatıyordu şu sıralar. Oralarda zaten gördüğünüz gibi balya da bayağı çok çıktı. Hop. Yakıtı nasıl abi traktörün?
Valla Tümosanlara yakıyor falan diyorlar. 61-55'ten biz memnunuz. Yakıt yok motorda. Yani tek çeker motorlar kadar yakıyoruz yani. Anca yakıyoruz. Ha 75 480 fiyat, ha Tümosan 61-55. Yakıt 10 numara.
Makine az önce de söyledim, sadece ot için arkadaşlar. Haşpayı yok makinede. Onun da modeli S690 WCS3'müş. Şimdi gördüm söyleyeyim. Bayağı toz oluyor. Yulaflar çok kurumuş.
Haşmaylı gibi balyaya basıyoruz yalnız.
Ha aynen, balyalar bayağı kıyılmış çıkıyor devir yüksek gittiğinden dolayı. Hani kıyılsın diye zaten devir yüksek gidiyor o da. Başka söylemek istediğim bir şey var mı abi?
Yok, tüm arkadaşlara kolay gelsin. Hayırlı sezonlar.
Bunları hem sayfada da kullanırız da. O yüzden yakın çekim alıyoruz. Bayağı güzel balya çıkıyor ama. Bakalım nasıl olacak. Toplarken de yani gece toplamazsak eğer toplama.
Numara mıydı bu mu?
Bilmiyorum abi.
Numara mıydı? Numara var mı sende?
Yok.
Numara arayalım da.
Evet arkadaşlar, bayağı çok toz oluyor tarla. Yulaflar çok aşırı kurumuş. Bir de biraz topraklı oluyor illaki örümcekle topladığımız için.